Hepinize merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün F C Mobile ile yeni gelen içeriklere bakacağız. Yeni gelen yüz on üç gen oyunculara bakacağız. Evet, oyuna girdiğimiz gibi festivallerden parçasını, festival parçasını veriyor. İlk önce izci kampı verdi. Şimdi festival parçasını üç A parçası, üç de B par-, bir de B parçası verdi. Ücretsiz bu oyuncuları veri-, e, oyuncu vermiyor ama ücretsiz yüz bin coins, iki yüz cevher ve ücretsiz seksen beş doksan arası oyuncu veriyor. Rivaldo çıktı. yüz yedi gen oyuncuyu almak için de on beş lira istiyor. Evet, burayı kapatalım. Evet, oyuna girdiğimizde veriyor ve bu da dört günün sonunda verdiği üç parça A, üç parça da B bileti. Aktivitelere gelelim. Günlük görevleri şöyle göstereyim. Bir de günlük giriş ödülü bugün veriyor. Bakalım paketten yüz Rijkaard geldi. yüz Rijkaard. Öne çıkanlardan bu seriyi aldık zaten. Festivallerden var yıldız bileti. E-spor turnuvası var. İzledikçe ödülü alabiliyorsunuz. Başka da bir şey yok. Şimdi festivalden parçaları kazanmak için takas bölümünden şehri festivali var. Buradan takas edebiliyoruz. üç tane A, üç tane B istiyor bizden. Takas edelim. üç tane festival bileti kazanabildim. Şimdi üç tane de B istiyor. iki tane B lazım. üç tane daha kazanmak için. Bunları nerede kullanacağız? Şöyle mağazamızda yeni gelen yerde. Burada kullanabiliyoruz üç tane. Hatta bir tane açalım. Bakalım ne gelecek. Açtık. beş yüz cevher. beş yüz cevher çıktı. Kopya yok dediği galiba, evet, on dört tane. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Her açışta bir tane geliyor. Yani bir tane daha açarsam beş yüz cevher gelmeyecek. on dört tane açmak için kırk iki tane, evet on üç tane. Bende on üç tane oluyor. otuz dokuz tane lazım. Şimdi iki tane B parçası vardı. Bakalım bunları almak için A parçası verip iki tane B parçası alabiliyorum. Ama B parça, parçam gidiyor sonra da. Yani birbirine takas edebiliyorum ya da buradan doksan dokuza Sınırsız paket üç veya beş parçası veya B çıkabiliyor. Buradan açıp toplayabilirim. Evet, şimdi haftanın oyuncularına bakalım. Futbol merkezinden. Şöyle yeniliklere gelelim. Bu hafta Manchester City Liverpool maçı olduğu için takas verip Matheus Nunes veya Brod, evet Bradley'i her e, oyun maçın sonucuna göre gen artma olayı var. Bu oyuncuları vermişler. Önemli maçlara baktığımızda bu maçlarda oynayın. Manchester City Liverpool, Valencia Real Betis, Olympique Lyon P S G ve Avustralya Ligi yanılmıyorsam. Haftanın oyuncularına bakalım hemen. Haftanın oyuncularında Declan Rice, Hakan Çalhanoğlu var. Çok güzel bir asist yaptı ve hafta içi de, geçen hafta içi de mükemmel bir oyun oynadı ve golünü de atmıştı. O yüzden haftanın oyuncusu. Antony iki tane gol attı. Carreras uzak köşeye mükemmel gönderdi. İsmail Yüksek var, derbide performans sergiledi. Başka başka da bilindik bir oyuncu yok. Potom da değişen bir şey yok. Aynı. Şimdi Çin etkinliğine gelelim. Bir ulusun hikayesi. Buradan soru cevaba geçelim. Evet, ilk soru A. İkinci soru A. Üçüncü soru, yirmi dokuzuncu soru B. B şıkkı. Dördüncü soru, günün dördüncü sorusu, yani toplam otuzuncu soru A. Otuz birinci soru da A şıkkı. Evet. Yarın galiba yüz dokuz yüz on üçgen paketini açabileceğim. Galiba burası açılacak. İleriden yeni gelen oyuncular var mı bakalım. İkinci hafta yok. Yokmuş. Buradan kahraman günlüklerinden parça topluyorum ve parça toplaya toplaya Hazard'ı aldım. Siz de bedavadan günlük on parça almayı unutmayın. Bedava bedavadır.
Şimdi yeniden on parça toplayıp yeni oyuncu almak için toplamaya başladım. Yeni oyuncu da Gregor olacak. Bu da yüz istiyorsa bakalım kaç istiyor. Evet, yüz istiyormuş. Şimdi Fediverse etkinliğine, etkinliğine gelelim. Ana bölüme geldik. Şu bileti alayım. Ben Gullit ve Hazard bölümünü tamamladığım için görüyorsunuz. Üçüncü bölümü Schweinsteiger bölümüne gidiyorum. Schweinsteiger bölümünü de bugün son mu? Evet, bugün son. Bugün son ve yedi buçuk, yedi bin beş yüz cevher kazanacağım. Bunu video dışı yaparım. Üçüncü hafta görevlere geldi. Burayı açmadan oynamayın çünkü bir bug var biliyorsunuz. Herhangi bir modda kırk gol at. on birdeki iki Photoverse oyuncusu ile beş maç oyna. Herhangi bir modda otuz çalım tamamla. Evet. Bunları da yaparız. Buradan galeri kısmında üçüncü hafta oyuncularına bakayım. Hazard, Beckham, Cafu, en yüksek Cafu gelmiş. Makelele var. M D O, Lineker, Fellaini, Militao, Antony, Antony iki kere gelmiş bu hafta. Xhaka, Pacho, Llorente, Mandzukic, Mbappe, Viskovic, Sule ve Guendouzi. Burada benim işim yani iyi oyuncular var. Hazard iyi oyuncu. Tedarik deposundan yüz beş yüz on üçü açabiliriz. Videoyu özel. Bunları biriktiriyordum ama video özel yüz beş yüz on üçü açalım. Bakalım hangi oyuncu gelecek. Bastım. Yola gidiyor muyuz? Gittik. İtalya S H O Bologna yüz on bir Bernardeschi yüz dokuz. Bernardeschi geldi, yanında da yüz altı. İyi güzel ve aşağıdaki ödüller açıldı. Aşağıdaki ödülleri de al-, almak için topla, topluyorum. iki bin yüz var. yüz sekiz yüz on bir ve parça. otuz beş parça alacağım ve en sonunda da burada üç bin beş yüz yüz on bir garantili oyuncu alacağım. Uzatmalar bölümüne geçeyim. İşte görüyorsunuz canlı olarak şöyle beş dakika izleyince elli bin jeton, Bakın burada gösteriyor zaten. on, toplam on dakika izleyin ve elli bin, yüz, yüz iki tane de galiba fiş veriyor. Ben bunlara uzat, e, video dışı izleyeceğim. Tekrardan geleyim uzatmalar bölümüne. Etkinlikler, günlük seçim, uzatmalar bölümünde de ücretsiz seçimi açayım. Marmoush geldi. Buradan iki yüz elli cevhere üç tane. elli bin cevher biriktirdim. Bu Futuverse etkinliğinin sonuna kadar iki haftada cevher biriktireceğim ve toplu bir şekilde paket açılımı yapacağım. Oyuncuları da alacağım Futuverse etkinliğinden. Yorumlara yazın siz hangi oyuncular aldınız, aldınız mı veya siz de mi parça topluyorsunuz diğer oyuncuları görmek için. Şimdi arma seçiminden dokuz bin uzatmalar şeyimiz var. beş tane de armadan oyuncu seçelim. Çoğunlukla X P kasmak için değil, ben parça kasmak için. Parça değil, uzatma fişi kasmak için en yüksek reytingli oyuncuları seçiyorum. Bayağı avantajlı. Bazen eksik oluyor, yani beş yüz uzatma fişi eksik oluyor ama çoğunlukla avantajlı. Yani yüz sekiz bin verdiği için takaslardan aldığımızı geri veriyorum. Şimdi bu adam yoktu galiba. yüz sekizin de olmayanını alsak X P de veriyor bazen. Burada da on beş bin uzatma fişini topladığımda, e, toplu uzatmalardan şu paketi açacağım. Şu an dört bin var. Armayı da yaptık. Görevlerden şunu alalım. Ve günlük teklif. Paket geldi günlük. Evet, yine kaptanlar bölümüne gidiyoruz. Eskilerden gelen oyuncu stoper yüz altı. Eskilerden gelen oyuncu olduğu için yola gitti. Takasları yaparız. Liglerden ödülümüzü alalım. Buradan on tane oyuncu daha da takası hallederim takası. Şöyle Günlük görev yok. Evet, bu videomuzdan bu kadar. Sizlerle birlikte yeni gelen oyunculara baktık. Buradan da yeni gelen oyunculara bir bakalım. Evet. Bu videomuzdan bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni gelen oyunculara baktık. Yeni gelen yüz on üçgen oyuncuları inceledik. Mağazadan paketlere baktık. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.